Minecraft Ateşi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. E, bugünkü videomda Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce e, dilerseniz bir uyuyalım. <clears throat> Arkadaşlar ben kulaklık taktığım için belki şey yapamıyorsunuzdur. Sesleri duyamıyorsunuzdur. Artık kulaklık takıp geleceğim. E, onun için arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki balıkları yok la. Aynen. Ben onu kendineysem işte. Arkadaşlar dışarıda gördüğünüz gibi bir tane maden gibi bir yer yapıyorum. Şöyle artık genişletmeye başladım. Arkadaşlar burada maden olduğu için ben biraz daha ileri kazayım. Ondan sonra direkt tekrar aşağı. Çünkü arkadaşlar e, şey var orada. E, şurada maden var. Şuradaki maden var orada. Hmm. Bu arada şurada Creeper'ın işini bitirelim. Burada Creeper varmış patlama. Neyse süper oldu bu. Biraz gravel aldık ama. Flik alalım. Flik. Flik değil ya onlar. Başka bir şeydi. Yani onda şeyden sonra. Ee, yirmi sekiz tane kazdım ve ancak iki tane çıktı. yirmi altıda iki tane daha eklersek yirmi sekiz eder. Hmm, babam bacım kardeş gel lan. Senin için patlayacaksın. Gel. İşte arkadaşlar, e, arkadaşlar bu arada bir de duyuru videosu olacak bu. E, Kasım'ın sekizine kadar yani arkadaşlar pazar günü, haftaya pazar gününe kadar yirmi abone olmazsak e, video e, kanal bırakacağım. Her ay on abone olsak yani bir sene e, on iki aysa e, yüz yirmi abone. Yaklaşık yüz yirmi abone arkadaşlar. Her ay on abone olmamız lazım. Ee, şu an yirmi abone olacağız. Sonra otuz, sonra kırk abone. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada niçin abone olmuyorsunuz bilmiyorum. Ama Skywars videosunu izlediyseniz abone olmayı sakın sakın unutmayın. Ben size Hyplex şeyini verdim. Hyplex e, şeyini, kodunu, I P adresini vermedim ama videoda bakıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, abone de olmayı unutmayın. Ee, şimdi sözümüz bittiyse Survivor'da kaldığımız yerden devam edelim.
Önce arkadaşlar şimdi ben birazcık yaptım da onu şimdi devam ettireceğiz. Çünkü arkadaşlar bu arada bir tane kapımız var. Ben üç tane daha yaptım. Etti dört, iki tanesini koydum. Birkaç tanesi kaldı. Şöyle gördüğünüz gibi kazıyorum arkadaşlar. Onlarla eşit olsun diye. E çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi hop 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 hop. Buraya merdiven de tam olacak. Bir bloktur galiba merdiven. Sanırım bir blok. E, şöyle koyduk. Süper. Arkadaşlar hala ben video dışı balık alıyorum. Hop neyse. Ee, onun için birkaç yani oynasam akşam sabahtan akşama kadar yani iki altmış dörtlük balık toplarım diye düşünüyorum. Madem bulduk. Biz buradan devam edelim kazmaya. Hı. <clears throat> Arkadaşlar niçin bizim acaba abonelerimiz çok düşük? İzliyorsunuz görüyorum ama abone olmuyorsunuz. Ben size ısrar da etmiyorum abone olun ama yani pazara kadar yirmi abone olduk. Olmadık video e, kanalı bırakacağım. Eee Keşke yirmi abone olsak kanal bırakmasam ama artık yani zorlaştırmaya başladı zaten benim. Tabii sizin için video çekmek yani onca derdimin arasından bir de size video çekiyorum arkadaşlar bugün.
Düşünün yani sizin için neler yapıyorum. Siz bana abone olmuyorsunuz yani. Şimdi birkaç tane arkadaşım var arkadaşlar. Onlar da video izliyor, ee, video çekiyor. Onların da yirmi abone oldu olmadı bu ay. Bu ay son yani onların oldu olmadı. Videoyu bırak, kanal bırakacaklar herhalde, bırakmış olmalı çünkü bir iki haftadır video atmıyorlar arkadaşlarım. Yani kötü oynuyorsam söyleyin.
Anne ben gittim.
Ama sadece tanıtım videoları çekerim.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar.
Ben gittim anneciğim. Anne.
Şunu şöyle açalım bir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşmeme bilmem görüşürsek ama ise görüşmek üzere. Hoşça kalın ve oyunsuz kalmayın. Bay bay. Of.